Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. İzmir'den izleyicimiz.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar diliyoruz. Nasılsınız?
İyiyim çok şükür, hamdolsun.
Allah iyilikler versin. Hocamıza sorunuz varmış.
Evet, zekat sorusuydu.
Zekat sorusu. Hemen not alayım ben de. Buyurun.
Daha bir yıl olmadı ama bir iki ay sonra bir yıl olacak yani boşanalı. Mehrim yani o zaman mehrim verildi bana 20, 120 gram altın. Ama hani mehri oluyor mu şimdi olmuyor mu onu bilmiyorum.
Boşandınız mı siz?
Evet.
Evet. Kaç yıl evli kaldınız?
Bir yıl.
Bir yıl evli kaldınız ve boşandınız. Neden geçinemediniz?
Evet.
Ne oldu? Problem neydi?
Diğer tarafla ilgili bir sıkıntı oldu, o yüzden boşandık.
Evet.
Bana boşandıktan sonra bir 120 gram mehir verildi, yani altının verildi.
Evet. Acaba ben bunun zekatını vermekle mükellef miyim? Vermek zorunda mıyım diye soruyorsunuz.
Evet.
Borçlarınız var mı?
Borçlarım yok, ailemin yanında kalıyorum.
Tamam. Yani 120 gram altın var şu anda.
Evet, diyorlar Şafii mezhebine göre verilmiyormuş. Ben de Şafii'yim ama bilmiyorum, hani hocama sormak istedim.
Onu bilmiyoruz.
Bir de onun ellerinden öpüyorum.
Hocamdan öğreneceğiz.
İnşallah Rabbim eşine de
Şafiler vermiyor diyorlar, öyle mi?
vermiyor. Takıldığı zaman verilmiyor diyorlar.
Şafilerde boşandıktan sonra o mehrin zekatı olmaz diyorlar.
Ona... Evet.
Evet. Peki.
Ne kadar doğru bilmiyorum.
Hocamızı dinleyelim o halde. Teşekkür ediyoruz. İzmir'e selamlar. Hocam buyurun.
Muhsin Bey kardeşimizin boşanmış olmasından dolayı üzüntü duyuyorum. Yani bizim ailemiz kutsaldı Muhsin Bey.
Evet.
Ailemiz kutsaldı. Nasıl oldu da ailemize böyle sancı girdi, sıkıntı girdi? Maalesef sırf İzmir'imizde değil, ülkemizin her tarafında boşanma vakaları vakayı adiye haline geldi.
Maalesef, maalesef.
Ondan dolayı üzülüyorum. Ailemiz mutlu idi, huzurlu idi, hayırlı evlatlar yetişirdi. Şimdi boşanmalar oluyor. Bazen çocuklar anne baba sevgisinden mahrum yetişiyorlar ve toplum içinde bir problem halinde oluyorlar. Hulasa şu bizim programlarımıza herhalde çok ihtiyaç var. Yani Rabbim diyor ki ya hayat veren Allah ve Resulünün hayat veren mesajlarına uyunuz. Allah ve elçisinin mesajlarında hayat vardır. İnsanlar onunla diri olur, onunla mutlu olur, onunla huzurlu olur. Yani yuvamızda sevgi yok, saygı yok.
Öfke var, kavga var, nefret var. Öfke, nefret, kavga olunca o yuvada da biterse ayrık bitiyor, diken bitiyor. O dikenler, o ayrıklar da başımıza bela olabiliyor.
Maalesef.
O yüzden önce bu konudaki üzüntümü beyan ettikten sonra bu mübarek milletin kutsal ailesi vardı. Tekrar onu kazanmanın yolu. Bu da yine dini irşatla Rabbimizin ayetlerini, sevgili Peygamberimizin sünnetlerini dinleyerek, onu hayatımıza uygulayarak mutluluğu kazanabiliriz, huzuru kazanabiliriz. Bunu arz ettikten sonra hanımefendinin mehir parasının nisaba ulaşmıştır. Ben Hanefi'ye göre söylüyorum. Şu anda maalesef Şafii'ye göre olan hükmü bilmiyorum. Onu başka bir programımızda tekrar arz ederiz. Evet, şu andaki vereceğimiz cevap bu efendim. Şafii'ye göre durum nedir? Doğrusu şu anda farkında değilim.
Evet. Peki hocam ama Hanefi mezhebine göre diyorsunuz ki borcu da yok. Mehrin 120 gram mehrin zekatı olur. Zekatı verilir. O da ne yapar? 3 gram yapar.
Evet.
15 bin küsür, 15 bin lira gibi bir zekat olur ama bir sonraki programlarda da inşallah diyorsunuz ki Şafii'ye göre de bunu cevaplayalım diyorsunuz.
Doğru. Doğru efendim. Doğru.
Evet. Hocam kadınların süs olarak kullandığı zinet eşyaları için Şafii mezhebine göre zekat yok değil mi? Hanefi'de de böyle mi bu?
Bu doğru. Şafii'de yok.
Yok.
Şafii'de yok. Ama Hanefi'de var. Ne güzel siz yardımcı oldunuz Muhsin Bey, bu durumu <laughs> anlattınız ne güzel.
Estağfurullah hocam.
Yani Şafii'de yok, Hanefi'de var.
Evet.
Hanefi'de var.
Peki. Devam edelim.
Bu durumda hanımefendinin duyduğu da doğrudur.
Buyurun.
Evet efendim.
Doğru, doğru duydu diyorsunuz. Peki devam edelim. Selam ediyorlar. Bizim de size ve şu anda sizi izleyen tüm insanlara, izleyicilerinize, Müslümanlara selamımız var. Moldova'dan izliyorlar hocam. Orhan Genceli, Azerbaycanlıymış. Sizi çok seviyoruz ve izliyoruz. İyi ki varsınız deyip selamlarını iletiyorlar hocam Moldova'dan. Evet.
Can Azerbaycan'ımıza da selamlar gönderiyoruz anavatanımızdan.
Peki.
Evet efendim.
Hemen şifreyi paylaşalım. Vakti geldi. İlk şifremizi paylaşacağız sevgili izleyenler. Kalem kağıtlar hazırsa 3 hediyemiz var.
Hatıra olarak yollayacağız. Bu bir yarışma değil. Şifreler veriyoruz. Program sonunda bu şifreler size lazım oluyor inşallah. Evet, bir çanta tasarımlı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Gördüğünüz gibi içinde Kur'an-ı Kerim'i var, yazması var, tesbihi var, seccadesi var. Çok güzel bir hatıra olacak inşallah bir izleyicimize. Bunun dışında inci kutulu tasarımlı bir Kur'an-ı Kerim hediyemiz daha var. Bunda da yine Kur'an-ı Kerim'i var, seccadesi var, tesbihi var, ayrıcı var. Ve bir de çocuklarımız için dini, milli, manevi hayatlarına ışık tutacak, ondan sonra temel oluşturacak çok güzel kitap setimiz var. Görmüş olduğunuz bu kitap setine de inşallah bir izleyicimize hatıra olarak yollayacağız. Hepsinin yanında hacı annemizin el emeği, göz nuru, bu anneanne babaanne seccadeleri var. Bunlardan da ilave edelim. Evet, bu hediyeler için ilk şifre, birinci şifre Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi. El Musavvir, Ya Allah Celle Celaluhu.
Renk veren, şekil veren, her şeye bir özellik veren Allah. Muhsin Bey, dünyada 8 milyar yaklaşık insan yaşıyor. 8 milyar insanın yüzü var, burnu var ama hiçbirininki diğerinin %100 aynı değildir.
Evet.
Şu parmak izlerimizin hiçbirinin diğerinin aynı olmadığı gibi, yani diğer her şeyin bir hulasa, hususiyeti, özelliği vardır. El-Musavvir olan Rabbimiz, renk veren, şekil veren Allah. O tabiattaki güzelliğe bakalım. Yani o çiçekler, yapraklar ne kadar ahenkli, renkler birbirine ne kadar uyumlu.
Ya.
Evet efendim. Bir küçücük bir kuş, bülbülün şu hançeresinden çıkan namelere bakın.
Ya.
Eğer bu doğanın eseri olsaydı ayının sesinin en güzel olması gerekirdi. Onunki çirkin ama küçücük bir kuşun sesi de oldukça güzel. Hulasa Rabbimiz El-Musavvir'dir. Her şeye renk veren, şekil veren, özellik veren Allah.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. El Musavvir ilk şifre, birinci şifre, iki şifre daha var. Biraz sonra paylaşırız.